Çok az bir camdaki kızdan bahsetmek istiyorum yönetmenim.
Hadi bahset Ayşe.
Biliyorsun hayatta en sevdiğim şey
En sevdiğin şey cam kenarı. Ayşe de kapıdaki kız.
camdaki kıza taktım <laughs> ben. O camdaki kız, ben kapıdaki kız. O diziye bayılıyoruz. Biz Zeynep'le de karşılıklı izliyoruz.
Beraber izliyoruz.
Bu haftada çok güzel bir hareket yaptı Nalan. Dizideki karakterin adıyla. Onu aldattığını hissettiği Müge Anlı ne demişti?
Vardır.
Şüpheleniyorsam doğrudur. Müge Anlı'nın da dediği gibi Nalan da dedi ki ben bu Hande Ataizi ile karakterin adı Canan.
Canan.
Cana. Cana mıydı Cana?
Canan Canan.
Canan'la Sedat'tan şüpheleniyorsam Cana Cana.
Vardır dedi.
Tamamlanamamıştı soyadı. Ben hatta demiştim ki bu nasıl isim? Sevi gibi. Tam tamamlanamamış isim. <laughs> Sevi diye de arkadaşım var burada. Cana ile bunun arasında, Sedat'ın arasında bir şey var diye düşündü. Nalan çünkü onun ona hediye ettiği bilekliği gördü son finalde. Ve o kadar asil bir hareket yaptı ki kızlar.
Ceketinden düştü.
Bunu siz anlarsınız çünkü ancak. Nalan ikisine baktı, baktı, baktı. Hiçbir şey demeden o korsesini sıktığı kadar, nefes alabildiği kadar yüzüğünü çıkarttı. Alnım kadar bir tek taşı bak. Bunu çıkartmak kolay değildir. <laughs> Her baba harcı değildir.
Bunu iyi bir düşünürsün yani. Bir 10 kere düşünür.
10 kere düşünürsün o tek taşı çıkarken. Yürüdü böyle slow motion'da, o yavaş çekimde. Eline şak diye o sümsük Sedat da elini açtı mı? Onu aldı mı? Ver böyle yapıyor bak. O pörtlek gözleriyle böyle bakıyor. Yani insan bir dur der.
Dur tak bunu.
Bir gitme Nalan der. Allah'ın cezası. Baktı. O yılan Hande Ataizi de
Hayır o sırada ne kadar verdiğini hatırladığı için
dedi ki ben bunu kaç lira vermiştim? Kaç kapora ödemiştim acaba bir yüzüğü?
<laughs> deyip yüzüğü
O da yanıma kâr dedi, babaları pinti çünkü.
bunu alayım ben dedi. Ne olacağı belli değil dedi.
Aldı, cebine attı. Nalan da böyle döndü ve dedi ki kusura bakmayın. Ve asil bir şekilde gitti. Ben orada olsam ne derdim?
Ne derdi?
Sizin yapacağınız işi <laughs> der. İçimdeki de bir rahatlatır, bir boşaltır, kusar öyle yani.
Kusar.
O kadar da zarif gitmeye gerek yok be Nalan'cığım. O karşındaki ondan anlamıyor. O eşek, o kırbaçtan anlıyor. Çünkü arkasında kırbaç lekeleri, şeyleri, izleri var diye söylüyorum bunu. Kırbaçtan anlıyor derken. O insanlıktan anlamıyor. Ben olsam bu pişmanlığı yaşamaz, programın başında da dediğimiz gibi.
Evet.
İçimi sayar, döker, Adana Adliyesi'ne çevirir ortamı. <laughs> Tükürmeler, tekmeler, yerde sürüklemeler.
Gazetelerde manşet olarak
Olur. Şanımla, şerefimle giderdim oradan. <laughs>
her zaman da kibarlık iş yapmıyor.
Hayır hayatım, yani insan olmayana insan gibi davranmayacaksın lütfen.
Yapmayın. Yapmayın, şu kızı dinleyin.
Aman Nalan, o tek taşı bırakmak için de insan bir üç kere... <laughs> Yani ben de onu cebime atar giderdim. Yok yok şaka. Tabii ki burası şaka. Millete gururlu olun derken burada biz gurursuzluk yapamayız ama derdim ki tek taşını da, seni de, evini de, o 10 tane spor arabanı da al, gözüne sok, ben gidiyorum derdim.
Seni de. Al.
Camdaki kızla ilgili içimizdekileri de döktükten sonra bence şimdi sizden gelenlerle devam edebiliriz.